Herkese merhabalar. Örenhanım Gökçe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü modelimizde 4 rengimiz var. Lila, beyaz, sarı ve yeşil rengim var arkadaşlar. Sizler istediğiniz renkte örebilirsiniz modelimizi. Tığ numaramdan bahsetmek istiyorum. 6 1.40 mm. Sizler elinize yatkın olan herhangi bir tığ tercih yapabilirsiniz. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma ücretsiz olarak abone olmanız, videolarıma beğeni yapmanız, bildirim zilini de aktif hale getirip tümünü işaretlerseniz paylaşacağım tüm videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Arkadaşlar onu da bildireyim. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Beyaz renk ipimize başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. İlk yaptığım zincire batarak bir daire oluşturdum. 1, 2, 3 zincir, tığın üzerine ilmek aldım. Dairemizin içerisine battım. 2 defa doluyorum tığın başına arkadaşlar. 3 defa da çektim. Üçlü trabzan yapıyorum. 2 kaldı. Tığın üzerine ilmek aldım. 2 defa alıyorum. İkisini bir, ikisini bir, üçünü bir çekiyorum. Tığın üzerine ilmek aldım. 2 defa aldım. Üçlü trabzan. 2 defa doladım. 2 defa doladım. Bu şekilde toplamda 18 tane trabzan yapalım. Evet arkadaşlar, 18 tane trabzanımı yaptım. Şimdi ilk yaptığım trabzanın orta tepe noktasına zincirine kaydırma yöntemiyle sabitledim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. 1, 2 trabzan atladım. 3. trabzanın tepe noktasına bu şekilde yuvacık oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 2 trabzan atladım. Üçüncünün tepe noktasına sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 1, 2 trabzan atladım. Üçüncünün tepe noktasına yuvacık oluşturdum. Bu şekilde 6 tane yuvacıklar yapalım.
5 tane yuvacığımı oluşturdum. 6.yı hemen bu zincirin tekrar başladığım noktaya batıyorum arkadaşlar. Hemen dip noktasına 6.yı da yapmış oldum bu şekilde. İpimi kesiyorum. Diğer renk ipimi alıyorum. Siz hangi renkle örüyorsanız o renk ipinizi alın arkadaşlar. Ben sarıyla devam edeceğim. Buraya fark etmiyor. Herhangi bir yuvanın içerisine battım. Tığın üzerine ilmek aldım. İkili trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane ikili trabzan yaptım. Sık iğne ile tekrar dibine sabitledim. Tekrar tığın üzerine ilmek aldım. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Buraya da 8 tane ikili trabzan yapacağım. 4 5 6 7 8. Dibine tekrar sık iğne ile sabitledim. Tekrar ilmek aldım. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 8 tane trabzanlarımı yaptım. Kutuma sıra sonuna geldim. Tekrar hemen dibine şu şekilde sık iğne ile geçiş yaptım. Şimdi 1 2 3 4 5 yine 6 zincir çekiyorum. Modeli çevirdim. Burada beyaz trabzanlar var. Oraya batarak yine tekrardan yuva oluşturuyorum. Arka sıraya geçtik. 1 2 3 4 5 6 zincir. Bu arkadaki beyaz trabzanların arasına şu şekilde yine yuvalar oluşturuyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir. Bu şekilde 6 tane yine yuvalar yapalım. Evet arkadaşlar, yine geldim sonuncuya 5 tane yaptım. 6.yı yine şu şekilde sonuncuya battım. Burada yuvanın içerisine 6 zincir çektim. Yuvanın içerisine geçiş yaptım. Tığın başını aldım. Yine buraya ikili trabzan yapıyorum. 8 tane. 3 4, 6, 7, 8. Yine dibine sık iğne ile sabitledim. Tekrar tığın üzerine ilmek aldım. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Yine 8 tane trabzanımı yaptım. Dibine sık iğne ile sabitledim. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramı da tamamladım. En son sık iğne yaptım. Bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. 2 zincir çekip bu ipimi kesiyorum. Tekrar beyaz renk ipimi alıyorum. Beyaz renk ipimi arkadaki çiçeğimizin 8 tane trabzanımız vardı. 4. trabzanımızın tepe noktasına sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Bir sonraki yaprağımızın orta kısmına, yani 4. trabzanı sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Bir sonraki çiçeğimizin orta yaprağına sabitledim. Tekrar zincirimi çektim. Bir sonrakinin orta kısmına sabitledim. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar beraber yapalım. En sonuncuyu da hemen ilk yaptığımın dibine sabitledim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tamamladım bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, tığın üzerine 2 ilmek aldım. 2 zincir atladım. 3. zincirime batarak 3 defa da çektim. 3 trabzan yaptım. Kutucuklarımızın boyları büyük olsun. 1 2 3 zincir, tığın üzerine 2 defa doladım. 2 zincir atladım. 3. zincire batarak yine üçlü trabzan. 1 2 3 zincir, tığın üzerine ilmek aldım. Tekrardan üçlü trabzan yaptım. 3 oldu. 1 2 3 zincir, 2 defa doladım. En sonuncu burada sık iğne ile battığımız yere de batıyorum arkadaşlar. Yine üçlü trabzan. Yani her zincir arasında 4 tane kutumuz olacak bu şekilde. Şöyle göstereyim. Devam ediyorum yine 3 zincir, 2 defa tığın üzerine ilmek aldım. Bir sonraki, yani 2 zincir atlayıp 3. zincirime batarak kutucuk yapıyorum. 3 zincir, 2 defa tığın başını doladım. 1 2 3 zincir, 3 kutucuğum oldu. Dördüncüyü de bu sık iğne yaptığım yere batıyorum. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. En sonuncuya geldim arkadaşlar. 3 zincir çektim. Buraya zinciri kaydırma yöntemiyle sabitledim bu şekilde. Şimdi ipimi yine kesiyorum. Yeşil renk ipimi alacağım. Buraya fark etmiyor, herhangi bir kutucuğun içerisine bir sık iğne yaptım. Tekrar bir sık iğne, 1 2 3 zincir, tekrar bir sık iğne, hemen yanına bir sık iğne daha. Bir sık iğne, bir sonraki kutucuğa geçtim. Tekrar aynı yere bir sık iğne, yani iki sık iğne yapıyorum. 1 2 3 zincir, tekrar batıp sık iğne yapıyorum. Tekrar 3 zincirden sonra 2 sık iğne daha, bu şekilde. Bir sonraki kutucuğa geçtim. Bir sık iğne, 2 sık iğne, 1 2 3 zincir, tekrar aynı yere bir sık iğne, bir sık iğne daha yapıyorum.
Bir sonraki yuvacığa geçtim. Bir sık iğne, 2 sık iğne, 1 2 3 zincir. Tekrar aynı yere sabitliyorum. Bir sık iğne daha. Yanlarda 2 sık iğnemiz var, yani 3 zincirden sonra. Bir sonraki araya geçtim. 2 sık iğne, 1 2 3 zincir, ikinci sık iğne. Zincirden sonra bir sık iğne. Tekrar bir sonraki araya geçtim. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yeşil sıramı da tamamladım. Hemen burada ilk yaptığım trabzanın dibine kaydırma yöntemiyle sabitledim. 2 zincir çektim. İpimi kesiyorum. Diğer renk ipimi alıyorum. Tekrar üçüncü rengimizi alıyoruz. Beyazla sayarsak dördüncü rengimiz. Ben mor renkle yapacağım. Buraya 3 zincir çekip sık iğne ile sabitlediğim yere sabitledim ipimi. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Bir tanesini atlıyorum. İkincisinin sabitledim. 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Bir tanesini atlıyorum. Bir sonrakine sık iğne ile sabitledim. 2 3 4 5 6 7 8 zincir. Bir tanesini atlıyorum. İkinci 3 zincir çekip sık iğne ile sabitlediğim yere batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8, birini atlıyorum, ikinciye sabitliyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Sonuncuya geldim. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Hemen ilk yaptığım trabzanın dibine sabitledim. Tekrar yuvanın içerisine geçiş yaptım. İlmeğimi uzattım. Buraya ikili trabzanlar yapıyorum. Burada yaptığımız gibi. 1 2 3 4 5 11 tane trabzan yaptım ikili. En sonda yine dibine bir sık iğne, tığın üzerine ilmek alıyorum. Bir sonraki zincir arasına geçiyorum. 1 2 3 4 10 11 oldu arkadaşlar. 12.yi sık iğne yapıyorum dibine. Tekrar tığın üzerine ilmek alıyorum. Bir sonraki zincir arasına geçiyorum. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Sık iğnemi yaptım. Hemen ilk yaptığım yere buraya kaydırma yöntemiyle sabitledim. Şu şekilde göstereyim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Yine arka tarafını çevirdim. Hemen burada sık iğneli sabitlediğimiz yer var. Bu şekilde arkasından sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tekrar bir sonraki sık iğneli geçtiğim yere sabitledim. 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Bir sonraki araya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Bir sonraki araya sabitledim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sırada nasıl ikinci katını yapmışsak bunu da ikinci katını yapıyoruz şu an. Bu şekilde 8 zincir çekerek sık iğne ile sabitleyerek tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sonuncuya geldim. Sonuncuyu da hemen yine buradaki arkaya sık iğneyi yine sabitledim. Tekrar zincirin içine geçiş yaptım sık iğneyle. Şöyle bir zincir çek. Bu şekilde. Şimdi bu zincirlerimizi için dolduracağız. Yine buradaki gibi trabzanlar yapacağız. Tığın üzerine ilmek aldım. Yine aynı sayıda 2 zinciri de sayarsak sık iğne ile beraber şu şekilde 3, 4, 5 6 7 8 9 10 11 tane ikili trabzan yaptım. Yine tekrardan sık iğne ile sabitledim. Tekrar tığın üzerine ilmek alıyorum. Bir sonraki zincire geçiyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane ikili trabzan, dibine sık iğne, tığın üzerine ilmek alıyorum. Bir sonraki zincire geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da dediğim gibi bu sırada yaptığımız gibi aynı şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramı da tamamladım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde oldukça güzel oluyor. Şimdi bu renk ipimi de kesiyorum. Tekrar sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çektim. İpimi kestim. Tekrardan beyaz renk ipimi alıyorum. Yine buradaki gibi arkadaşlar bu uzun zincirlerimizi yapacağız. Tekrardan alt yaprağımızın 3 5 3 5 5. ikili trabzanın tepe noktasına sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. Bir sonrakinin 3 5. trabzanın tepesine sabitledim. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim. Arasına kutucuk yaptığımız için bu şekilde 4 5 6 7 8 9 10 zincir. 5. trabzanın tepe noktasına sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Eliniz çok sıkıysa 11 de çekebilirsiniz arkadaşlar. Elinize göre ayarlayın zincir sayısını. Önemli olan modelin yere koyduğumuz zaman düzgün durması.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Yine 5. trabzanımıza sabitliyorum. Evet arkadaşlar, nasıl yapacaksınız? Bundan sonrasını siz yapacaksınız. Çünkü sıra tekrar yapacağız. Farklı hiçbir işlem yok. Yine tekrar bu ikinci yaprağımıza şu 10 zincirimizi yapıyoruz. Daha sonra tekrardan bu kutucuklarımızı her zincire 4 kutucuk yapıyoruz. 3 zincir çekip 2 defa başına alarak üçlü trabzanlar yapacağız. Burada yaptığımız gibi. Daha sonra tekrar bu yeşilli yaptığımız yer. Daha sonra yine bu şekilde birinci trabzanlarımıza, daha sonra arka tarafına yuva yapıp ikinci trabzanımızı yapacağız. Daha sonra tekrar yine en başa dönecek bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 sıra. Yani bu şekilde hep bu sırayı takip ederek sıra tekrar yaparak modelimizi öreceğiz. Ben anlatmayacağım arkadaşlar. Bundan sonra videoyu çok uzatmak istemiyorum. Eğer öremezseniz videoyu geriye alarak bakarak tekrardan yapabilirsiniz. Ara zincirleri sizin elinize göre yetersiz gelirse sizler arttırıp azaltabilirsiniz. Önemli olan dediğim gibi modelin düzgün durması. Bu şekilde tamamlayalım. Ben de öreyim. O şekilde daha iyi anlayacaksınız. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, iki sırayı tamamladım. Ben şu şekilde göstereyim. Sıra tekrar yaptım gördüğünüz gibi. Bu üçüncü sırayı yapacağım şimdi. Bu zincirlerimizde değişiklik var. Onu göstereceğim. Beyaz renk ipimi alıyorum. Şu arada şu uzun zincirimizi çekerken 10 zincir çekiyorduk. Şimdi son sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum arkadaşlar. Diğer yaprağın orta kısmına sabitliyorum. 10 değil 7 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Orta trabzana sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Orta trabzana sabitliyorum. 10 zincir değil 7 zincir çekerek bu şekilde yaptığımız gibi yine tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde 7 zincirimi çektim. Eğer size yetersiz gelirse 8 de çekebilirsiniz. Eliniz sıkıysa onu da belirteyim.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 zincir çekiyorum. 2 defa tığın üzerine doladım. 2 doladım arkadaşlar. Hemen 2 zincir atlayıp 3. zincirime yine 3 defa da çıktım. Üçlü trabzan yapıyorum. Birinci kutumuzu oluşturduk. 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığın başını doluyorum. 3. zincirime üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığın başını doluyorum. Hemen yine buraya sık iğne ile sabitlediğim yerin tepe noktasına da batarak üçlü trabzan yapıyorum. Yani bu iki zincir arası 7 zincir çektiğim yerde toplamda 3 kutucuk oluyor. Burada 2 zincir arasında 10 zincir çekmiştik. 4 kutucuk var gördüğünüz gibi. Burada bir tane azalıyor, 3 kutucuğa düşüyor. Marullanma olmaması için bu şekilde yapıyoruz. Şimdi tekrardan 3 zincir, 2 defa tığın başını doladım. 3. zincirime battım. Üçlü trabzan. Tekrar 3 zincir, 2 defa tığın başını doluyorum. Üçlü trabzan. Tekrar 3 zincir, 2 defa tığın başını doladım. Burada sık iğnenin tepe noktasına battım. Üçlü trabzan. Yani 3 kutucuğumuz var. Bir tane azaltmış olduk. Bu sıramızı da yine bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi yine aynı şekilde burada bu farklılığı göstermek istedim. Şimdi yine bu kutucuğumuzu yapıyoruz. Yine bu yeşil kısmı yapacağız. En sonda yine trabzanlarımızı yapıp bitireceğiz. Ben de tamamlayayım. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım. Çok hoş, çok şık oldu. Tam çeyizlik bir model oldu. Şekilde göstereyim. Sıra tekrar yaparak istediğiniz büyüklükte örebilirsiniz. Örmesi de bir o kadar kolay. Farklı bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Örecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Video sonunda kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayalım. Lütfen destekleriniz benim için çok değerli. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.